Herkese selamlar. Hayırlı kandilleriniz olsun inşallah. Videomuza hoş geldiniz. Evimize de hoş geldiniz. Burada uyanamayan bir adet latte var. Videomu bugün o açıyor. Gel kızım. Şöyle bir iki eksiğimiz vardı. Onları dışarı çıktık almak için. Acayip bir bunaltıcı bir sıcak varmış dışarıda. Çekim bile yapmadım. Şöyle sizin de ışığımızı, ortamı aydınlatayım bir saniye. Bayağı ışıl ışıl olduk ha. <laughs> Malum yarın pazar. Birazcık domates aldım. Domateslerim de hakikaten altta kaldılar ama Allah'tan ezilmemişler. Şöyle birazcık domates aldım. Bir tane ekmek. Biraz yeşil elma aldım. Şurada patates soğan var. İkisinden de çok almadım. Karışık aldım. Şöyle şurada 2,5 kilo kadar falan vardır ama ikisi birden. Bir tane mor lahana aldım şöyle orta boy. Salata bol bol yiyeceğiz değil mi? Büyük bir tane şöyle kıvırcık aldım. Burada da işte maydanoz, roka ve nane var. Dereotu güzel değildi. Dereotu almadım. Türk kahvem az kalmıştı. Bir tane Türk kahvesi aldım. Şu bir tane yoğurt aldım. Yoğurdum da az vardı. Ne o? Aa, arı sokar. Arı yat. Ha, arı girmiş de içeriye. Latte ona bakıyor. Bir de şöyle 1 kiloluk bir çay aldım. Aldıklarım bu kadar. Oh <laughs> diyorum. Şöyle bugün için yemek planı yapayım. Kendime yine salata yapacağım da belki bir de ayran yaparım, bilmiyorum. Hani bugün ayran planladım, böyle canım ayran istedi. Ama salata da yaparım yine de. Hemen yerleştireceğim şunları. Ondan sonra bir iki bulaşığım kalmıştı sahurdan, onları makineye atacağım. Hala bu saat oldu, atamadım yani, çay bardağı falan zaten hani önemli bir şey değil. Bulaşık makinem de boş. Ocağım geceden sigara böreği kızartmıştım. Biraz yağlı kaldı. Ocağımı falan temizleyeceğim. Çatal kaşıklarımın olduğu bölümü biraz temizleyeceğim. Yani burada çok az işim var. Bir onları halledeceğim işte bugün. Ondan sonra günümüze devam ederiz artık. Dinlene dinlene tabii ki. Çünkü değişik bir sıcağımız var. Ben şimdi şöyle sizin yerinizi değiştireyim.
Sularım kaynadı. Bir taraftan da altını mı kapattım, ne yaptım? Ha. Buna tahta kaşıklarımı koyacağım benim. Şöyle 3 tane tahta kaşığım var. Şu bal kaşığım. Bir de şu tahta bıçağımın sap kısmını şöyle biraz. Onu da koyacağım. Ne yapacağım? Beyaz sirkem yok. Ne sirkesi olduğu da çok önemli değil zaten. Şuraya şöyle bir bardak, bir çay bardağı kadar sirkemi koyacağım. Karbonatım da bu kadar kalmış ya. Karbonat da dayanmıyor. Kaşık olmadı. Şu bir yemek kaşığı kadar da bu bir tatlı kaşığıydı. Biraz durulsun. Bir tatlı kaşığı daha ilave edeyim. Güzel bir onlar şey olsun. Burada ne yapacağım? Bütün kaşıklarımı tepsinin içine koydum. Sizi şöyle yanıma alayım. Şöyle üzerlerine gelecek şekilde karbonatımı tekrar atıyorum bunların üzerine. Ya ortalama ben böyle 2 yemek kaşığı kadar koymuşumdur herhalde. Kalan sirkemi koyuyorum. Yani bunu bir su bardağı kadar sirke ilavesi olabilir. Çöpümü de doldurdum. O sirke azdı, biraz da diğer sirkeden ilave edeyim. Markete gittim halbuki bugün ama. Evet. Bunun üzerine ne yapıyorum?
Bir tane limon çıkardım. Bir limonun yarısını keseyim. Ve şöyle güzelce sıkayım bunların üzerine. Çekirdeklerinin kaçmasının önemi yok. Ve şimdi şöyle kaynar su gezdiriyorum. Kaşıklarım burada yarım saat kadar kaynayacak. Azıcık altını da kısayım. Bunlar da biraz yarım saat kadar beklesinler. Daha sonra durular temizleriz. Vallahi sığdırabildiklerimi koyayım ben. Başka da sığmaz herhalde. Bunlar yarım saat beklesinler. Benim yarım saati geçmiştir süren. Şöyle artık kaşıklarımı, çatallarımı alıyorum. Şunları da biraz tutayım. Tahta kaşıklarımı da söndürdüm altını. Yeni söndürdüm onu da. O da yarım saati geçti. Şimdi güzelce bunları yıkayayım ben. Sonra durulayayım, sonuca bakalım.
Kaşıklarımı, çatallarımı yıkadım. Süzülsünler biraz. Ondan sonra tek tek kurulayıp yerlerine koyacağım. Nasıl parlıyor şimdiden belli ediyor hemen kendini ama. Ki benim bu kaşık çatal setim bir 22-23 yıllık falan işte çeyizimden hala onlar. Tahta kaşıklarımı da sudan çıkardım. Duruladım. Çok güzel bir şekilde duruladım onları. Kurusunlar diye buraya çıkardım. Biraz sonra bunları bir tepsinin içine alıp balkonda kurutacağım. Çünkü bunların çok iyi kuruması gerekiyor bu işlemden sonra. Şurada da ne görüyorsunuz? Tahta kaşıklarımdan çıkan su. Güya 3 tane kaşığım var ama içim kalktı ya. Hani yıkanık kaşık bunlar. Tertemiz yıkıyoruz. Makinede de yıkıyorum ben. Yani şey yapmıyorum. Arada atıyorum. Genelde elimde yıkıyorum ama makinede de yıkadığım oluyor. Yani gördüğünüz gibi suya bakın. Midem kalktı. Bununla nasıl yemek yiyormuşuz? Sanki hiç yıkanmamış gibi. Daha sık yapmak gerekiyor bu işlemi aslında. Her neyse suyumu da dökeyim. O tenceremi de temizleyeyim. Şuradaki tepsimi de temizleyeceğim. Sonra kalacak ocağım. Ocağımı temizleyeceğim. Çöpüm doldu orada. Atılacak beni bekliyor. Mutfakta işler bitmiyor. Evet, sonuç mükemmel. Işıl ışıl kaşık ve çatallarım oldu. Tahta kaşıklarım hala kuruyorlar. Onlar zaten alt çekmecede duruyor. Ay ne güzel parlıyorlar. Üzerinde dolap kapaklarımı da sildim. Göstereyim onları da. Şöyle dolap kapaklarımın da bir üzerlerinden geçtim. İçleri temizdi zaten sürekli sildiğim yerler. Bunlar da güzel bir temizlenmiş oldular. Sonra ne yaptım? Şu portmantomun kapağını da bir güzel sildim. Bunu da temizledim. Şöyle çelik kapımı da sildim. Ya bunu güzel silemiyorum maalesef.
İz kalıyor bunda çok. Burası böyle aynalı. Bakın burada gördüm mesela sildiğim izleri. Her neyse 3 kere 4 kere sildim ben de burayı, anlayamadım zaten. Bir süre sonra o lekeler geçiyor. Hiç anlamış değilim. Çok değişik bir kapı var. Evet, buraların da işlerini de bitirmiş oldum. Azıcık dinlenmeyi hak ettim artık. Nihayet akşam menümü de hazır ettim. Böyle peynirli salata yaptım bugün. Domatesli makarna, yoğurt, biraz da şinitsel kızarttım. Ekmeğimden de çıkaracağım. Masamı artık yavaş yavaş hazırlamaya başlayacağım. İftardan sonra artık görüşmek üzere. Yemekten sonra ne yakışır? Güzel, bol köpüklü bir kahve yakışır. Bu arada çayımızı içtik yani. Yemekten kalkalı epey bir süre oldu. Şimdi de şöyle bir kahve. Ay biraz fazla koydum. Görüyor musun sen? Şimdi dökmeden onu hayatta götürmem. İlla dökerim. Da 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 dam. Onu kendime alayım. <laughs> Şöyle. Ve mis gibi taze taze kahve içelim. Aa, gitti gitti gitti. Gitmedi, tuttum. Tuttum, tutamadım. <laughs> Yakaladım. <laughs> Yine bir videomuzun daha ve günümüzün daha sonuna geldik. Bugün Kadir Gecesi. Bu vesileyle herkesin kandilini kutluyorum. Gönlünüzden ne varsa hepsi gerçek olsun inşallah. Bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.